Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Konumuz ses bilgisi. Hemen başlayalım. Büyük ünlü uyumuyla başlıyoruz. Kalınlık incelik uyumu demektir. Yani kelimemiz ya sadece ince seslerden ya da sadece kalın seslerden oluşmalı. Tek heceli ve birleşik sözcüklerde ise büyük ünlü uyumunu aramıyoruz, sakın unutmayın. Yaşlılar, yazdırmak, başlangıç kalın seslerden oluştuğu için büyük ünlü uyumuna uyar. Güneşli, sessizlik gibi örnekler ise sadece ince seslerden oluştuğu için yine büyük ünlü uyumuna uyar arkadaşlar. Burada önemli bir not var. Son zamanlarda sık sık sorulmaya başlandı. Ünlü uyumunu bozan ekler. Yani sizlere aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü uyumuna aykırı bir ek kullanılmıştır denirse bu benim bahsettiğim eklere bakmalısınız. Nedir bunlar? Biliyor, yoldaki, oynarken, akşamleyin, meslektaş, yeşilimtırak ve dayımgil. Yani yor, ki, ken, leyin, taş, imtirak ve gil ekleri eklendikleri sözcüklerde büyük ünlü uyumunu bozar genelde arkadaşlar. Sebebi ise bu eklerin tek halinin bulunmasıdır. Yani yor ekinin ince hali yok, yör hali yok ya da ki ekinin k, kalın hali yok. Dikkat edin, dayım kelimesi büyük ünlü uyumuna uyardı aslında. Ama gil eki ne yaptı? Bozdu. Ya da meslek kelimesi ünlü uyumuna uyardı. Ama taş eki ne yaptı? Bozdu. İşte sizlere bozan ekler sorulduğunda bu ek grubuna dikkat etmelisiniz. Devam edelim. Küçük ünlü uyumu. Uyuma arkadaşlar burada hece hece bakıyoruz. Yani arka arkaya gelen hecelere bakacağız. Birinci hece ile ikinci hece uyumlu mu? iki ile üç, üç ile dört, dört ile beş uyumlu mu? Bu şekilde sırayla devam etmeliyiz. Peki biz bu uyuma neye göre bakacağız? Bir hecede A, E, I, I sesleri varsa hemen arkasından gelen hecede A, E, I, I seslerinden biri olmalı. Ya da ilk hecemizde O, Ö, U, Ü varsa hemen arkasından gelen hecede A, E ya da U, Ü olmalı. Bu iki kurala göre küçük ünlü uyumu aranır arkadaşlar. Bir ipucu vereyim size. Türkçe'de, Türkçe kelimelerde ilk hecenin dışında O, Ö sesi bulunmaz. Bulunuyorsa o kelime Türkçe değil demektir. Bakın sözcüklerin Ö'den sonra Ü, Ü'den sonra E, E'den sonra İ kurala göre olabilir. Özellikleri Ö'den sonra E, E'den sonra İ, İ'den sonra E ve ardından İ kurala göre bulunabilir. Ya da gözlem Ö'den sonra E olabilir. Zorluk O'dan sonra U olabilir. Kulak U'dan sonra yine A olabilir. Dolayısıyla buradaki kurala göre arka arkaya gelen heceleri kontrol ediyoruz. Devam edelim. Ünsüz benzeşmesi yani sertleşme ya da uyum.
Fıstıkçı Şahap'taki sessizlerle biten bir kelimeye B C D G ile başlayan bir ek geldiğinde bu B C D G sesleri arkadaşlar P Ç T K'ye döner. İşte biz B C D G'nin P Ç T K'ye dönmesine ünsüz sertleşmesi ya da benzeşme diyoruz. Hemen kontrol edelim. Sertçe'de C C, sınıfta D D, uçaktan danden, yürümüştü d di du dü, bitkideki g gi, bitki kelimesinin kökü bu arada bitmektir, dikkatli olalım. Askıdaki g, beklettiklerini kelimesindeki dık dik, seçkinlikte gın gin, çalışkan gan gen, hissettiklerim dık dik. Görüldüğü üzere eklerimiz eklendiği sözcükle beraber sertleşti ve B C D G harfleri P Ç T K'ye dönmüş oldu. Biz buna ne diyorduk? Benzeşme diyorduk. Burada önemli bir not var. Arkadaşlar, geometrik şekillerdeki gen eki ile aile anlamı katan gil eki sertleşmez, sakın unutmayın. Ünsüz yumuşaması. P Ç T K ile biten sözcük ünlüyle başlayan bir ek alırsa P Ç T K sesleri B C D G veya yumuşak G'ye döner. Biz buna yumuşama diyoruz arkadaşlar. Yani P Ç T K'nin B C D G ve yumuşak G'ye dönmesini. Hemen örneklere bakalım. Hesap hesabı, uçağa uçak, amacım amaç, derdi dert, rengini renk, kalbimizde kalp, ahengi ahenk, ayağı ayak, umudun umut, gidenler gitmek, adımını atmak. Adım kelimesinin kökü atmaktır. Güzel bir kelimedir, sorulursa dikkatli olmak gerekir. Ağaran kelimesinin kökü de aktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yumuşama mevcut. Kökleri sizler için okudum. Köklerde bulunan P, Ç, T, K eklerle beraber arkadaşlar örneklerimizde B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönmüş oldu. Tek heceli ve yabancı kökenli bazı sözcüklerde ünsüz yumuşaması görülmez. Biz buna ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Böyle bir ifadeyle soru kökünde karşılaşırsanız aşağıdaki örnek grubundaki kelimelere bakacağız. Suç, et, tek, at, hukuk, hürriyet ve dikkat gibi kelimelerde yumuşama görülmez. Deneyelim. Dikkati, hürriyeti, hukuku, ata, teke, ete, suça, gördüğünüz gibi seslerimizin hiçbiri yumuşamadı. Bunlar çünkü ünsüz yumuşamasına arkadaşlar aykırılık gösterir. Ünsüz türemesiyle devam ediyoruz. Tek heceli bazı sözcükler ile yardımcı eylemle kurulan bazı fiillerde görülür. Hemen örnekleri inceleyelim. Bakın aslında af etmektir, F türedi. His etmektir, S türedi.
Zannetmektir, N türedi. Red etmektir, D türedi. Şöyle bir kuralımız vardı, hatırlayın. Eğer yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde ses olayı gerçekleşirse bitişik yazıyorduk. Bakın biz de buradaki örneklerimizin tamamını bitişik yazdık. Çünkü bir ses olayı var. Nedir o? Ünsüz türemesi. F, S, N ve D sesleri türedi. Tek heceli sözcüklerde de görülebilir aynı durum. Hemen bakalım. Hissim. Burada S türemiştir arkadaşlar çünkü ekimiz ım imdir. Zannım N türemiştir. Hakkımız K türemiştir. Sırrını R türemiştir. Dolayısıyla tek heceli sözcüklerde ya da birleşik fiillerde görülebilir. Burada dikkat etmemiz gereken bazı kelimeler var. Çünkü bazen yanılgıya düşebiliyoruz. Aynı iki sesin yan yana bulunması, aynı iki ünsüzün yan yana bulunması birinin türediği anlamına gelmez her zaman. Mesela süssüz, sessiz, hissiz kelimeleri yanıltıcı olabilir. Burada ek aslında sızsizdir. Dolayısıyla türeme yok. Ya da ekimiz sızsizdir, türeme yok. Yine madde ve elli kelimelerinin kökünde iki ses vardır. Dolayısıyla buralarda da türeme yok. Bu türden kelimelere dikkat hocam, sakın kaçırmayın. Devam edelim. Ünsüz düşmesi. Arkadaşlar burada ünsüzden kastettiğimiz K sesidir. K ünsüzüyle biten bazı kelimeler cık cik ya da L ekini alırlarsa bu K sesini kaybederler. Hemen bakalım. Küçük, küçücük, büyük, büyücek, minik, minicik, alçak, alçacık. Dolayısıyla cık cik eki neye sebep oldu arkadaşlar? K sesinin düşmesine sebep oldu. Alçalmış, alçak, yüksekten yükselmek, seyrekten seyrelmek, ufaktan ufalmak. Yine bu kelimelerde L eki arkadaşlar K sesinin düşmesine sebep oldu. İşte eğer siz de kelimedeki K'nin düştüğünü fark ederseniz orada ünsüz düşmesi var diyeceksiniz arkadaşlar. Ünlü düşmesine gelelim. Arkadaşlar ünlü düşmesi kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlüyü kaybetmesidir. Ve bu karşımıza üç farklı şekilde çıkabilir. Kelime çekim ekiyle ünlüyü düşürebilir. Bu durumda gelen ek kelimede anlam ve tür değişikliğine sebep olmaz. Karından karnı, boyundan boynum, keşiften keşfimiz, asıldan aslı, zihinden zihnim, gönülden gönlüm. Gelen eklerin hepsi çekim eki ve kelimeler ikinci hecelerindeki ünlüleri kaybetti. Dolayısıyla çekim ekiyle ünlü harfler düştü. İkinci yol ise yapım ekleriyle ünlü harfler düşebilir arkadaşlar. Bu durumda hatırlayın, bazı sorularda size diyecekler ki türetilirken ünlü kaybına uğramış sözcük vardır. İşte bu durumda buradaki örnek grubuna dair olan, dahil olan kelimelere bakmanız lazım. Yani gelen ek kelimede anlam ve tür değişikliğine sebep olmalı ve ünlü harf düşmeli.
Bakın ayırmaktan ayrı, sıyırmaktan sıyrılmak, çevirmekten çevrilmek, kavurmaktan kavrulmak, ileriden ilerlemek, oyundan oynamak. Gelenekler yapım ekidir. Dolayısıyla kelimeler türemiştir ve türetilirken de ünlü harfler düşmüş. Üçüncü durumumuz ise yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde görülebilir. Hemen bakalım. Emir eylemekten emreyle, hapis etmekten hapsetmek, kahır olmaktan kahrolmak, keşif etmekten keşfetmek. Dolayısıyla ünlü harf düştüğü için de biz bu kelimeleri nasıl yazdık? Bitişik yazdık. Bu durumda arkadaşlar bu konuda ünlü aşınması da karşımıza çıkabilir. Ünlü aşınması ünlü düşmesinden bir noktada ayrılır. İki kelime bir araya gelirken ünlülerden biri düşer arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Eklerle değil iki kelime bir araya geldiğinde ünlü düşebilir. Kahve altıdan kahvaltı, cuma ertesiden cumartesi, ne asıldan nasıl, pazar ertesinden pazartesi, ne için, niçin, sütlü aş, sütlaç kelimelerinde ünlü aşınması vardır. Ayrıca sorulabilir. Dikkatli olalım arkadaşlar. Gelelim ünlü türemesine. Türkçe'de cık cık eki arkadaşlar veya M P R S ile yapılan pekiştirmelerde ünlü türemesi görülebilir. Cık cık ekinin geldiği kelimeler ile M P R S ile yaptığımız pekiştirmelerde. Hemen bakalım. Az, azıcık ı türedi. Bir, biricik i türedi. Dar, daracık a türedi. Genç, gencecik e türedi. Dolayısıyla ünlü türemesi sorulduğunda hemen cık cık ekini aramalıyız. İkinci yolumuz nedir? M P R S ile yaptığımız bazı pekiştirmelerde görülebilir. Sap sağlam değil de sapa sağlam a türedi. Yap yalnız değil yapa yalnız a türedi. Güp gündüz değil güpe gündüz e sesi türedi. Bu şekilde pekiştirmelerde de ünlü türemesi görülebilir. Devam ediyoruz. Geldik ünlü daralmasına. Arkadaşlar A E ile biten bir kelimeye yor ekini getirdiğimde bu A E sesi I, I, U, Ü'ye döner. Böylece ünlü daralması meydana gelir. Peki her yor eki daralmaya sebep olur mu? Hayır. Bu durumda bir sağlama yoluna gideceğiz. Birazdan anlatacağım. Şimdi örneklere bakalım. İstemek fiilini arkadaşlar yor ekini getirdik. İstiyor. Bakın E sesi i'ye döndü. İzlemek izliyor. E i'ye döndü. Sızlamak sızlıyor. A i'ya döndü. Suçlamak suçluyor. Yine A u'ya döndü. Gözlemek gözlüyor. E ü'ye döndü. Durma mam'deki yani olumsuzluk eki olan mam'deki A E U ü'ye döndü. Yine verme ifadesindeki olumsuzluk eki olan E, mam'deki E i'ye döndü. Dolayısıyla daralma gerçekleşti. Bu şekilde arkadaşlar eğer kelimelerin sonundaki A E sesleri yor ekiyle beraber I, I, U, Ü'ye dönerse burada daralma var diyeceğiz.
Ama her yor eki daralmaya sebep olmaz. Yor ekleri bazen yanlarında I, I, U, Ü yardımcı sesle gelir. Bu kafamızı karıştırmamalı. Peki bu durumda ne yapacağız? Hemen ikinci örnek grubuna bakıyoruz. Arkadaşlar kelimelerden yor ekini çıkarıyoruz. Eğer kelimenin sonunda bir A E sesi kalmıyorsa burada daralma yok diyeceğiz. Hemen bakalım. Biliyor, yor ekini çıkardım. Bilmek, bilemek olmaz. Bilmek. Dolayısıyla burada daralma yok. Duruyor, durmak. Bakın yine A E sesi yok. Demek ki daralma yok. Bakıyor, bakmak. Yine sonunda bir A E kalmadı. Demek ki daralma yok. Yanıyor, yanmak, seziyor, sezmek, vuruyor, vurmak. Yor ekini çıkardığımda kelimelerin sonunda A E kalmadığı için burada daralma yok diyorum. Ama ilk örnek grubunda yor ekini çıkardığımda kelimelerin sonunda A E bulunduğu için daralma var diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de sağlama yoluna gidebilirsiniz. Devam edelim. Ünlü değişimi Türkçe'de sadece iki kelimede görülür. Ben ve sen, bana, sana şeklinde yazılırsa arkadaşlar ünlü değişimi var demektir. Ya da kökte değişim olarak da karşımıza çıkabilir. Devam ediyoruz. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Arkadaşlar Türkçe'de B sesi kendisinden önceki N'yi M sesine çevirir. Biz buna dudak ünsüzlerinin benzeşmesi diyoruz. Birleşik sözcükler ile birleşik sözcükler ile özel isimlerde görülmez. Genelde de bu görülmeyen kelimeler üzerinden sorulur. Hemen örnekleri inceleyelim. Önce gerçekleşen örnek gruplarına bakalım. Saklambaç, dolambaç, tembel, pembe, ambar, kambur, cambaz ve tambur. Gördüğünüz gibi N sesleri M'ye dönmüş durumda. Ama sonbahar, külhanbeyi, gün batımı, binbaşı gibi kelimeler birleşik kelime olduğu için bu değişim görülmedi. Ya da İstanbul ve Safranbolu gibi örnekler özel isim olduğu için yine N M değişimi görülmedi. Kaynaştırma ünsüzlerine geldik. Biliyorsunuz arkadaşlar Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmez. Bu durumda bu ünlüler araya Y, Ş, S, N harflerinden birini alır. Biz bu harflere kaynaştırma harfleri diyoruz. Şimdi bu durumu sizlere örnekler üzerinden açıklamaya çalışacağım. Birinci yolumuz ya da birinci durumumuz şu olmalı. Kaynaştırma harfini bulmanın en kolay, en basit ve en doğru yolu kelimeyi ekine köküne ayırmaktır. Eğer arkadaşlar yaşasın harflerinden biri tek başına kalırsa burada kaynaştırma harfi var diyeceğiz. Hemen bakalım. Sevmeyecek kelimesini ekine köküne ayırdım. Sevmek kök, mame olumsuzluk eki, acak ecek kip eki. Bakın Y sesi tek başına kaldı. Anlamayacak kelimesini ayıralım. Anlamak kök, mame olumsuzluk, acak ecek kip eki. Bakın Y sesi tek başına kaldı. Dolayısıyla ne yapıyoruz ilkin? Kelimeyi ekine köküne ayırıyoruz. Y, Ş, S, N harflerinden biri yalnız kalırsa kaynaştırma ünsüzüdür diyoruz. İkinci yol ya da ikinci durum.
Kapısının, evinin, konuşmacının. Arkadaşlar tamlayan ekinde karşımıza çıkan nın, nin ifadesinde ilk n her zaman kaynaştırmadır. Tamlayanlarda karşımıza çıkan nın, nin ifadesindeki ekindeki n her zaman kaynaştırmadır. Çünkü bizim tamlayan ekimiz ın, indir. Dolayısıyla kapısının n kaynaştırma, evinin n kaynaştırma, konuşmacının n kaynaştırma. Üçüncü duruma bakalım. Üleştirme sayılarındaki ş'ler kaynaştırmadır. Çünkü bizim üleştirme ekimiz R R'dir arkadaşlar. Buradaki ş'ler ne olacak? İkişerdeki ş, altışardaki ş, yine yedişerdeki ş harfleri arkadaşlar kaynaştırmadır. Üçüncü durumu da böylece baktık. Gelelim dördüncü duruma. Arkadaşlar ile, imiş, idi veya ise kelimeye bitişik yazıldığında i'ler düşer ve bunların yerine y kaynaştırma sesi gelir. Bakın babası ile yerine ne yazdık? Babasıyla, i'nin yerine y geldi. Akıllıymış, i'nin yerine y geldi. Huzurluydu, yine i'nin yerine y geldi. Unutmayalım, ile, imiş, idi, ise bitişik yazılırsa i'ler düşer, yerine y kaynaştırma sesi gelir. Gelelim dördüncü duruma. Bu gözden kaçabilen bir durum. Çünkü bizim tanımımızda kaynaştırma harfinin iki ünlü arasına geleceği söyleniyor ki doğrudur. Fakat arkadaşlar zamirler dade ya da danden halekini aldığında bu halekinden önce mutlaka kaynaştırma harfi alır. Bakın ondadaki ne, bunda ifadesindeki ne, şundan ifadesindeki ne kaynaştırmadır. Tekrar edelim durumlarımızı. Kaynaştırma harfini bulmanın en kısa yolu kelimeyi ekine köküne ayırmaktır ve yaşasın seslerinden biri yalnız kalırsa ona kaynaştırma diyeceğiz. Tamlayanlarda bulunan nın nin ifadesinin ilk n'si her zaman kaynaştırmadır. Üleştirme sayılarındaki şeyler kaynaştırmadır. İle, idi, imiş, ise bitişik yazılırsa i'ler düşer, y kaynaştırma sesi gelir. Ve zamirlere gelen da, de, dan, den halekinden önce arkadaşlar kaynaştırma harfi kullanılır. Gelelim ulamaya. Türkçe'de ünsüz ile biten bir kelimenin hemen ardından ünlü ile başlayan bir kelime gelirse burada ulama yapılmış olur. Ama bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Araya noktalama işareti almaz arkadaşlar. Daha doğrusu arada noktalama işareti bulunmamalı. Olursa ulama yok diyeceğiz. Hemen örneğimize bakalım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Bakın arkadaşlar yüzen al derken sessizle bitmiş, sesliyle başlamış. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Yurdumun üstü derken sessizle bitip sesliyle başlamış. Yine tüten en ve son ocak ifadelerinde de sessizle bitip sesliyle başladığı için ulama yapılmış oldu. Böylece arkadaşlar ses bilgisini, ses olaylarını bitirmiş olduk. Umarım faydalı olur. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.